Kar Çiftlik'ten, üretimin adresinden herkese selamlar. Arkadaşlar yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu biraz hesap kitap işleri olacak dostlar. Yorumlarda bazı sorular görüyorum. İşte ne kadar yatırım yapmalıyız, ne kadar para kazanırız, ne kadar para kazanıyorsun gibi sorularla karşı karşıyayım. Onları görüyorum daha çok. Ben de bunlara bir açıklık getirmek için böyle bir hesap kitap yapıp ne kadar kazanabileceğimize bir bakmak istedim. Ne kadar yatırımla ne kadar gelir elde edebiliriz. Tabii ki bu sonuçlar kesin değil. Ticarette her türlü iş var. İşleriniz iyi gidebilir, kötü gidebilir. Ama bu tabloyu ben iyi gider, iyi gider üzerine kuracağım. Yani her şeyin olumlu olduğu takdirde ne kadar para kazanabiliriz onun hesaplamasını yapacağım. Tabii ki bu hesaplama yaparken işte yem maliyetlerinden, elektrik maliyetlerinden öyle bir hesaplama yapacağız. Bunlar sizlerin bölgenizdeki yem fiyatlarına göre, işte efendime söyleyeyim masraflarınıza göre değişebilir. Onun üzerine ben bir şöyle gördüğünüz gibi kağıtlara hesabımı yaptım. Sizlere bunu aktarmak için de bu videoyu çekiyorum. İnşallah yararlı bir video olur. Sizlerden kanala abone olup videomu beğenerek destek bekliyorum. İnşallah bu tip sorulara böyle ara ara cevap verecek videoları da çekeceğim nasip olursa. Daha farklı konularda da fikirlerim var bu tarzda videolar çekmek için. O yüzden sizlerden destek bekliyorum. Daha fazla lafı uzatmayayım. Konumuza başlayalım. Videoyu devam edelim. İyi seyirler dilerim dostlar. Hesabımıza başlamadan önce öncelikle bir bıldırcın işinden bahsedelim. Ya da kanatlı olarak konuşalım. Sadece bıldırcın içinde değil. Potansiyeli nedir? Ne kadar bir alıcısı var bu işin? Nasıl, nerelerde talep ediliyor? Bunlardan bahsedelim. En azından bu işe başlamak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler için bir fikir oluşmuş olur. Ben daha çok ağırlıklı bıldırcın üretimiyle ilgileniyorum. Allah nasip ederse yakın bir dönemde, yani önümüzdeki sezonda süs tavuğuna başlayacağız. Ayrıyeten yumurtacı ve köy tavuğu cinsleri de yapıyorum zaten tavukta yıllardır. Kanatlının alıcısı iki tarafa ayrılıyor. Bir hobici kısmı var, bir de tüketici kısmı var. Tüketici kısmı daha çok et ve yumurta tüketen kesim oluyor. Bu da marketlere satışlarla oluyor. Kasap, market, şarküteri. Hobicilerde işte efendime söyleyeyim kuluçkalık yumurtasını alıp makinede çıkım yapmak isteyen, evinde bir köşesinde ufak tefek üretim yapmak isteyen kesimden oluşuyor. Bunların da belli başlı talepleri oluyor. Kuluçkalık yumurta, yavru, anaç gibi. Yani böyle bir bıldırcının piyasası var dostlar. Çok tanınan bir cins değil, çok üreticisi olan bir cins değil. O yüzden böyle sakin sakin gitmek bu işte daha iyidir. Süs tavuğuna da ben de yeni başladım. Süs tavuğunun tabii ki alıcı konumu gerçekten kaliteli hayvanlar yaparsanız var. Ki ben süs tavuğu yapmadım diye süs tavuğunda bir piyasam olduğu düşünülmesin. Bizim yurt dışına da siparişlerimiz oluyor. Oradaki insanların da bizlerden süs tavuğu yumurtası talepleri oluyor. Ben de buna güvenerek zaten süs tavuğuna başlama kararı almıştım. Ama Türkiye içerisinde de süs tavukçuluğu gayet yaygın, gayet bilinen bir şey. Önemli olan kaliteli, sağlıklı hayvanlar üretip piyasadaki hobicilerle yumurtalarınızı ve hayvanlarınızı buluşturmak.
Diğer kanatlı türleri de var tabii ki. İşte bunun içerisinde kaz var, hindi var, ördekler var. Var oğlu var yani. Bir sürü kanatlı cinsi var. Onlarla alakalı da araştırmalar yapıp sizlere böyle fikirler sunabilirim ki zaten kanatlı içerisine girdiğiniz zaman tüm cinslerle alakalı ufak tefek de olsa bilgi sahibi oluyorsunuz efendim. Yetiştirme konusunda, maliyetleri konusunda, pazarı konusunda bir potansiyele sahip oluyorsunuz. Şimdi ben 5 yıldır bu işin içerisinde olduğum için sadece bıldırcın üretiyorum, sadece köy tavuğu cinsi üretiyorum tarzında gözüküyor ama müşterilerimiz hepsinden talep ettiği için bizden, çünkü 5 yılda güzel bir potansiyel yakaladık pazar olarak. Her cinsten talebimiz oluyor. O yüzden az çok piyasayı ölçme biçme işlemi yapabiliyoruz. Şimdi bu işe başlamak isteyenler çok oluyor. Beni de çok arıyorlar, yorum atıyorlar. İnternette gruplarda da görüyorum yani insanlar nasıl başlamalıyım, nasıl etmeliyim diye soruyorlar. Ben de bu videoda sizlere ufak tefek kendi tecrübelerimden birer tavsiye vermek istedim. En azından atılan yorumların video olarak hem muhabbet sohbet eşliğinde bir cevabı olmuş olsun istedim. Şimdi ben yatırım maliyetiyle şöyle düşünüyorum. Kesinlikle bu işe bir pazarınız yoksa yüklü miktarda yatırım yapmak riskli. Ama aması var bu işin. Herhangi bir firmayla anlaştınız, herhangi bir marketle anlaştınız, sözleşme imzaladınız, artık satışınız garanti haline getirdiniz. O zaman tabii ki yatırım yapmak mantıklı. Ama ben hiçbir pazarı olmayan kişiler için şu anda bir hesaplama yaptım. Yani buradaki hesaplama hiçbir pazarı olmayan, bu işe sıfırdan girmek isteyen kişiler için olacak. Öncelikle onu belirtmiş olayım. Ben 150.000 TL ile ne kadar aylık kazanç elde edebiliriz? Bunun hesaplamasını yapacağım. Çünkü benim için sıfırdan başlayan bir insanın maksimum yatırımı 150.000 TL olmalı olarak düşünüyorum. Şu anki malzeme fiyatlarından yola çıkarak tabii ki. Makine fiyatı, işte mekan fiyatı vesaire vesaire, bunların hepsini kalem kalem sizlere anlatacağım. Bunların hepsi içerisinde bir olasılık olduğunu unutmayın dostlar. Allah muhafaza yani ben tabii ki insanlara bunun da sebebi olmak istemem. İlla ki 150 bin lira yatırın şu kadar para kazanacaksınız demiyorum bakın. Ben bu kadar fiyatla, bu kadar yatırımla şu rakamları kazanabilirsiniz sizlere anlatacağım. Ticarette çünkü geceniz gündüzünüz bir olmaz. Sabahınız akşamınız bir olmaz. Yarınız dününüz belli olmaz. Bugün bir kazanırsınız, yarın 1000 kazanırsınız, öbürsü gün eksi 1000 kaybedersiniz yani. Öyle bir ticaret var maalesef Türkiye'de. Çünkü günlük olarak her şey değişebiliyor. Şimdi sizlere ufaktan giriş yapayım. 150.000 TL yatırımla neler yapılabilir? Bunları ben oturdum. Böyle kalem kalem. Zaten piyasa içerisinde olduğumuz için hemen hemen bütün malzemelerin aşağı yukarı fiyatlarını biliyorum. Onları da böyle kalem kalem yazarak 150 bin liraya neler yapabiliriz? Bunları yazdım.
Şimdi sizlere şu konudan başlayayım. Eğer ki bu 150 bin lira içerisinde ben hiçbir kümesi olmayanlar için 150 bin lira diyorum. Bunları en sona düşeceğiz tabii ki. 150 bin lira sıfır, daha hiçbir kümes alanınız yokken 35 bin liraya nakliyesiyle birlikte 24 metrekarelik aynı buradaki olduğu gibi bir çadır kümes yapabiliyorsunuz dostlar. 24 metrekarelik bir çadırın şu anda tabii ki nakliye bölgeden bölgeye değişebiliyor ama ortalama bir nakliye fiyatı şu anda 24 metrekarelik çadırın 10 bin lira civarında. Yani 35 bin lira 24 metrekare bir bıldırcın için gayet başlangıç için yeterli bir alan olduğunu düşünüyorum. Bir kümes yaptırabiliyorsunuz. Yani 150 bin liramızdan 35 bin lirasını buna ayırdım ben burada. Tabii ki bir alanı, bir kümesi, bir binası ya da hazırda olan bir yeri olan varsa bu 35 bin lira otomatikman devreden kalkıyor. Maliyetten kalkıyor. O yüzden bunu düşüyor. Yani bu 150 bin liralık maliyeti düşürebilme imkanınız da var. Onları da anlatacağım. Devamında da var bazı şeyler. Bu 24 metrekarelik çadırların ölçüsü 4'e 6 olur genellikle. 4 tarafları ön ve arka, yani şu duvarlar olur. 6 metrelik taraflarda yan uzunluk. Yani burası zaten şu anda bir 7-8 metre burası. Yani yan yana 6 tane 4 katlı kafes koyabileceğiniz, iki duvarı karşılık yani çok kafes sığdırabileceğiniz. Çünkü bıldırcının en güzel özelliklerinden birisi de dar alanda çok sayıda hayvan yapabilmeniz. Onun sebebi de kafes bakımı olduğu için. Yani kafesiniz size gayet yeter 24 metrekarede başlangıç için. Bir de kuluçka makinesi. Şimdi biz sistemi az hayvan ama ekipmanı tam manasıyla yapmak için konuşma yapıyorum. Çünkü ekipman hiçbir zaman değer kaybetmez. Ekipmanı bugün satsanız yine aldığınız fiyata satabilirsiniz. Yani o yüzden ekipmanı başlarken tam yapmak bence en iyisi. Sonradan benim yaptığım hatalardan birisi de bu. Ben hep böyle az az başladım. İşte az kafes, az kapasiteli makine. Hep yükseltmeye çalıştım. Ama madem bir yatırım yapıyorsanız tam manasıyla yatırım yapabilirsiniz. İleride işiniz oldukça büyürse oldukça güzel makineler alabilirsiniz tabii ki. 1200 kapasitelik makinede şu anda Türkiye şartlarında 30 ila 40 bin lira arasında. Tabii ki bu tam profesyonel marka olarak vereyim. Aslında vermemem lazım ama Cimuka ve Fındık'tan bahsetmiyorum. Bunlar Türkiye'deki en güzel makinelerden birisi. Yani bunların fiyatları biraz daha yüksek olabilir. Çünkü adamlar yapıyor abi işini. Parasını da hakkıyla alması gayet normal. Ben yerel üretici kuluçka makine firmalarından aldığım fiyatlardan bahsediyorum şu anda. Onlar da iş görür. Onlar da sıkıntı değil. Ki biliyorsunuz benim de yerel üretim markası olan makinalarım var. Hatta satışını dahi yapıyorum.
Kuluçka makinesine de 30-40 bin lira ayıracağız. Bu 150 bin lira içerisinde. Kafesler konusunda da ilk başlangıçta 40 bin lira kafes ayırsanız yeterli olacaktır. Ana kucağı ve anaç kafesi olarak iki türde kafes yapmanız gerekiyor. Eğer ki kendi ustalığınız varsa, kendiniz yapabiliyorsanız bu maliyeti düşürebilirsiniz. Bu fiyata satın alacağınız kafesten daha fazla kafeste yapabilirsiniz. Bu tabii ki sizin el işçiliğinize bağlı. İşe başlarken de yeme de 15 bin lira para ayırdım burada. Çünkü üretime sıfırdan başlarsanız anaç almadan belirli bir süre para kazanamayacaksınız. Bunun için de yem stoğunu yapmanız lazım. Yatırımda da sıkıntı çekmemek için yatırımda da bir bütçe ayırırsanız güzel olur. 15 bin lira da yeme ayırdım. Tüy yolma makinesi var mesela. Bunu almak zorunda değilsiniz. Bu tüy yolma makinesinin meselesi şu. İleride lazım olacak bir makina. Şu anda Türkiye'deki en güzel makinelerden birisi de yine Cimuka markasına ait. Farklı markalar da var ama en çok tutulan Cimuka markasına ait. Ama Cimuka'nın da sürekli fiyatı yükseliyor ki kullandığı malzemelerden dolayı. İleride de örnek veriyorum daha pahalıya alacağınıza yatırım yaparken şimdiki fiyatından almanız daha mantıklı olacaktır diye bunu da bu kaleme ekledim. 150 bin liraya sıfırdan bir üretim sistemi kurabilirsiniz. 150 bin liraya dediğim şartlarda tabii ki bunun fiyatı düşebilir. Artması yani gerek yok. Artması için de gerek yok. Aynen onu hiç söylemeyelim. Yani anlayacağınız kuluçka makinesi, işte kafesler, kümes, yem, stoğ, bir de tüy yolma makinesi eklediğiniz zaman sizin tüm tamamen böyle ile yani yaklaşık size 1-1,5 sene pazarınızı oluşturacağınız kadar bir alan, yani zaman size bu yatırım yetecektir. Artık işlerinizi büyüttükçe, pazarınızı genişlettikçe daha da yatırım yaparsanız o sizin bileceğiniz iş. Ben bu adetlerde neler yapabiliriz? Bu yatırımda elde ettiğimiz üretimhanede neler yapabiliriz ve bu yaptığımız şeylerle ne kadar para kazanabiliriz bölümünde bu videoda sadece kuluçkalık yumurta satışını ele alacağım. İlerleyen videolarda bunun etini, efendime söyleyeyim, anaç yavru satışını da ekleyebiliriz. Bu sizin talebiniz doğrultusunda çekeceğim bir video olur. Eğer bu videoların yani et kazancını bir de anaç yavru kazancını da eklememi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda onun hesaplamasını yaparız. Ben şu anda kurduğunuz sistemde başlangıç olarak örnek veriyorum. Piyasanızı oluştururuz. 500 anaça ne kadar para kazanılabilir? Bunun hesaplamasını yaptım. Biliyorsunuz ki önceden de 100 anaç hesaplaması yapmıştık. Şimdi de 500 anaca çıkardık. Bunu bakalım ne kadar kazanabiliriz. Ona bir bakalım. 500 anaç hayvan elde ettiğiniz zaman bunun 400 tanesi dişi, 100 tanesi erkek olması lazım ki kuluçkalık yumurta elde edebilirsiniz. 4+1 jumbo ve Japon cinsinde ideal bir sayı. Bunu 3+1 de yapabilirsiniz. Bu sizin elinize 350'ye 150 olarak da yapabilirsiniz. Ben 400'e 100 olarak baz aldım.
Ve güzel bir bakımla bu sayılardan günde 350 ila 360 adet yumurta almanız gerekiyor bakın. Para kazanabilmeniz için bunu almanız gerekiyor. %90 verimin aşağısına düştüğünüz zaman bıldırcında herhangi bir kazanç, yani kazanç elde edersin ama kardan zarar edersin. Öyle anlatayım. %90 verim bu işin vazgeçilmezi. Çünkü bıldırcın narin bir hayvan. Yumurtadan kesildiği zaman tekrar yumurtaya gelmesi uzun süre alıyor ve bu sürede yem yiyor. Bunların hepsi sizin eksi halinize yazar. Şöyle bir hesaplama yaptım. 350 yumurta aldığımızı varsayıyoruz günlük. %90 verimle. Yani şu anda kuluçkalık yumurta piyasası 5 lira. Ucuza satan da var, pahalıya satan da var. Ama hak ettiği fiyat benim nazarımda kuluçkalık yumurtanın 5 lira dostlar. Üreticiye, hobiciye fark etmez. Tabii ki yüksek alımlarda sürümden kazanmak için fiyat indirimi yapabilirsiniz. Ben 2 yıldan beri 5 liradan satıyorum. 8 liradan satanı da duyuyorum. 3 liradan satanı da duyuyorum. Yani bunlar bölgesel olarak değişebiliyor. Efendime söyleyeyim, bu işi ek olarak yapan adam bir gelir elde etmek istemiyorsa 3 liradan da verebiliyor. Ya da az üretimle çok para kazanayım diyen insanlar 8 liraya da verebiliyor. Değişebiliyor ama bence hak ettiği fiyat 5 liradır. 350 çarpı 5 lira yaptığımız zaman ortaya bize bir rakam çıkıyor. 1750 lira günlük yumurta satışından elde edebileceğimiz bir ciro var. Kar değil dostlar, bu ciro. Şimdi bu 350 lira, 1750 liranın ne kadarın maliyet? Bunu bir bakalım dedim. 500 hayvanımız, tabii ki burada 100 ya da 150 tane bir erkek maliyetimiz var. Bize herhangi bir yumurta vermiyor. Vermediği gibi yine yemiyor. Bu da bizim mesela kar oranımızı düşürenlerden birisi. Herkes zannediyor ki hep şey yapıyorsun ama örnek veriyorum, bu kafeslerin hepsini doldurduğunuz zaman burada 3000 tane hayvan varsa 1000 tane de erkek oluyor. 1000 tane erkek de günlük 35 kilo yemiyor dostlar. 1000 tane erkek günde 35 kilo yem yer. Yani 35 tane erkek sadece 1000 tane erkek sadece 35 kiloyu yumurtayı döllemesi için yaşıyor. Ya bu da maliyetleri düşürüyor tabii. Arttırıyor tabii ki. Ama yumurtanız da kuluçkalık oluyor. Öyle bir avantajı var. 500 hayvan bir günde ortalama yem zayiatının sıfır olduğu bir ortamda konuşuyorum bunu. 15 kilogram yem yer. Zayiat olduğu zaman bu 17, 18, 20'ye kadar çıkabilir. Bunun zayiatsız olması sizin elinizde dostlar. Şu anda ortalama ben genel herkesle görüşüyorum. Yani 800-1100 arasında bir fiyat aralığı var. Hatta 1200 bile duydum yem fiyatı. Ben ortalama 1000 liradan. Türkiye bölgesinin ortalaması benim nazarımda 1000 lira. Araştırmalarım işte insanlardan aldığım şeye göre, dönüşlere göre 1000 lira bir çuval yemin fiyatı. Yani 50 kilo 1000 liraya denk geliyorsa yani kilosu 20 liraya denk geliyor. Günlük 15 kilogram yem tükettikleri için 500 tane hayvanda yani otomatikman 20 ile çarptığınız zaman bunun karşılığı 300 lira bir yem gideri oluyor dostlar.
Elektrik, su, efendime söyleyeyim yumurta kabı şeyleri de var. Maliyetleri de var. 350 yumurtaya 30 adet kap kullansanız 30-31 adet, yani şu anda 2,5-3 lira galiba yumurta kabları, işte bu viyoller. 100 lira ona dedik. Elektrik ve suya da 100 lira bir maliyet koyduk. Yani toplamda 500 tane hayvanın günlük size maliyeti 500 lira gibi bir rakam çıkıyor. Matematiksel olarak. Bakın bu maliyetleri nasıl arttırabilirsiniz? Maliyetiniz nasıl artar? Bunu da söyleyeyim. Hayvan ölümü yaşarsanız, 350 yumurta değil de günlük 150 yumurta alırsanız, örnek veriyorum 300 tane hayvana sizin 100 tane erkek gerekirken 200 tane erkek hayvan bakarsanız bu maliyetler çok artar, sizi zarara ve batışa sürükler. O yüzden ben bunu en olumlu tablo olarak sizlere anlatıyorum. Artık olumsuz taraflarını siz kendiniz şey yapabilirsiniz. Şöyle maliyeti devam ediyoruz. 300 lira günlük yem maliyetimiz vardı. 200 lira da diğer maliyetlerimiz vardı. Bizim maliyetimiz günlük 500 lira olmuştu. Ciromuz ne kadardı? 1750 lira. 1750 liradan da 500 lira maliyeti düştüğümüz zaman 1250 lira 500 tane hayvanın kuluçkalık yumurtasını sattığımız takdirde günlük kar elde ediyoruz. Ve hiçbir zayiatımız da yok. Yani net 1200 lira, 1250 lira net kar elde edebiliyoruz. Aylığa vurduğumuz zaman 30 günde de bu 37.500 lira gibi bir rakam elde ediyor dostlar. Yani 150 bin lira yatırımla başlangıç olarak 37.500 liralık bir kazanç elde edebilme potansiyeli olan bir sektör. Bakın kazanırsınız kesin olarak söylemiyorum. Potansiyeli olan bir sektör. Ama şöyle de anlaşılmasın. Ben 150 bin lira yatırdım, 37.500 lira kazanacağım değil. Ben size 150 bin liraya şöyle söyleyeyim, bu fiyatları çok çok arttırabilirsiniz. Çünkü ben 150 bin liranın içerisine kuluçka makinesi 1200 adetlik, yani 1200 yumurta koyabileceğiniz kuluçka makinesini koydum. 24 metrekarelik bir kümes koydum. 24 metrekarelik kümesin içini komple doldurabilecek kadar, kafes yapabilecek kadar bir para koydum. Efendime söyleyeyim, onun içerisine en az ilk başlangıçta 2-2,5 ay size yetebilecek kadar bir yem stoğu koydum. Anlayacağınız, maliyeti düşürüp azar azar da başlayabilirsiniz. 150 bin lira yatırıp komple sisteminizi hazır halde hazırlayıp, yani 150 bin liraya komple bütün sisteminizi ileriye dönük en az 1,5 senelik bir ileriye dönük sisteminizi hazır edip hayvanlarınızı üretip günlük 300-350 adet kuluçkalık yumurta elde ederek ve bunları da satarak yani aylık 37.500 en az bir şekilde hesaplamamızı yaptık. Tabii ki buradan da bu uyarıyı yapayım. Bunlar kesin bir sonuç değil dostlar. Ben şu anda sadece soruların üzerine matematiksel bir hesaplama yaptım.
Yem maliyetine baktım, elektrik maliyetine baktım, su maliyetine baktım. İşte efendime söyleyeyim kafes paralarına baktım ne kadar, işte makine paralarına baktım ne kadar. Ona göre bir matematiksel, yani bu söylediğim sadece bir teori gibi düşünülsün. Hayata geçirmek sizlerin elinde, sonuçlarını görmek de sizlerin elinde. Ben 5 yıl önce korkmadım. 38 adet bıldırcına başladım. Allah'ım dedim, yani ben işime başladım. Senden yardım bekliyorum dedim. Çalıştım, çabaladım. Kazandığımı yatırım yaptım ben. Onu söyleyeyim, ben toplu bir para yatırmadım buraya yani. Kazandığımla hep yatırım yaptım. O yüzden benim 5 senede bu hale gelebildim ben. Ben de para yatırıp bir anda büyük kümes kurabilirdim ama yapmadım. Bunu tercih ettim. Çünkü farklı bir işte çalışıyordum. Yani anlatacağım bu. Yani çokça soruldu. İlla ki itiraz edenler olabilir. İlla ki karşı duranlar olabilir ama tekrardan söylüyorum. Bu bir benim teori yani. Bu bir matematiksel bir hesap. Bunun eksi yönlerini de söyleyeyim. Yumurtayı satamayabilirsin. Eksi yönü. Hayvanları öldürebilirsin. Yem zayiatın çok olabilir. Şimdi bakın, bu sistemi kurmakla iş bitmiyor. Yumurtayı satmakla da iş bitmiyor. Bıldırcın hayvanı gerçekten çok zor bir hayvan. Bıldırcını beslemeniz lazım, bilmeniz lazım. Nasıl yetiştirilmesini de öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra verim alamaya başlarsınız. Verim aldıktan sonra zaten bu anlattıklarımın hepsi verimli bir üretim, zamanlı bir satışla olur yani. Yani zamanında satış, verimli bir üretim tablosunda bunu yakalamamanız elde değil. Yani ben bu konuları aslında kendimle alakalı çok konuşmak istemiyorum ama arkadaşlar denendi ve onaylandı yani. Bu şekilde üretim yaparsanız elhamdülillah kazanabiliyorsunuz. Şimdi itiraz edenlere de buradan daha itiraz etmeden bir cevap vermiş olayım. Yani bu rakamlar olmaz falan. Arkadaşlar ben sadece bu işi yapıyorum. Profesyonel olmaya doğru gidiyorum. İnşallah da öyle olurum. Şu an hala kendimi profesyonel bir üretici olarak nitelendirmiyorum yani. Daha yol kat edeceğim çok yollar var. Öğreneceğim daha çok şeyler var. Yani üretimi ne kadar güzel yapabilirsem o kadar çok profesyonelleşebileceğimi düşünüyorum. O yüzden öğrenmeye çalışıyorum. Ama yani benim şu anda tek işim bu. Ben evimin rızkını da buradan kazanıyorum. Yeri geliyor para kazanamıyoruz. Yeri geliyor çok kazanıyoruz. Ama sonuçta bu işimiz bu. Kazanıyoruz ki yapıyoruz yani. Kimseye de böyle laf salatalığı yapmayı sevmem. Adam diyecek ki bana yani madem kazanamıyorsun kardeşim, ben şimdi burada size 2 saattir bu işten para kazanamazsınız diye anlatsam. Yorumlarda da bir adam gelip dese ki kardeşim madem para kazanılmıyor sen niye bu işi yapıyorsun dese diyecek hiçbir şeyim yok. Para kazanıyorum ki yapıyorum. Ama dediğim şartlar içerisinde. Bir pazarım var. Güzel bir üretim yapıyorum. Ürettiğim ürünü zamanında satabiliyorum ve ürünlerime talep var. Ben bu şartlar dahilinde satış yapıyorum. Sizler de bunu yakalamak için yatırımı yaptıktan sonra sizler de kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bu işi öğrenmeniz gerekiyor. Bakın ben bu işe başlarken yani çoğu kişiden bilgi alamadım. Öğrenemedim. <coughs> Yani elimden geldiğince deneme yanılma yönüyle öğrenmeye çalıştım ve öğrendim. Ama ben sizlere bu kanalı açarak en azından sizlere bu işi öğretmeye kendimi şey yapıyorum. Görev tayin ediyorum. Sizlere öğretmek istiyorum. Öğrenmek isteyenlere öğretmek istiyorum. Elimden geldiğince kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Böyle de bir kapı var. Beni şu ana kadar hiçbir kimse diyemez ki biz Serhat'ı aradık, Serhat bize hiçbir konuyla alakalı bilgi verdi diyemez. Gece 1'de de aradılar, cevap verdim. Sabah 9'da da aradılar, cevap verdim. Herkese de elimden gelen yardımı yaptım. Ve yapmaya da devam edeceğim. Bunun teminatını da veriyorum. Bu işe başlamak isteyen olursa, yani elimden ne geliyorsa yardım yapmaya hazırım. Benim derdim ne biliyor musunuz? Benim ürettiğim ürünün Türkiye'de tanıtılması. Yani ben kimseye franchising de vermiyorum. Adam kendi üretimhanesini kuruyor. Kendi üretimini yapıp kendi ticaretini yapıyor. Ben sadece bu cinsin Türkiye'de tanıtılması, değerinin anlaşılması için elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Yani maddi bir karşılık olarak da bir şey beklemiyorum zaten. Yani insanlar bizimle konuştuğu zaman biz de ticari faaliyetlerimiz var. Kafes satışı yapıyoruz, makine satışı yapıyoruz, hayvan satışı, yumurta satışı yapıyoruz. Adam da bizden almak istiyor veya başkasından alanlar da var. Onlara da hiç böyle bir abi sen şundan aldın bize bunu sorma diye de cevap vermiyorum. O yüzden bu işe başlamak isteyenler için genel olarak bir konuyu toplayayım. Bu işe başlamak isteyenler için tablo bu şekilde. Yani yatırımlarınızı bu şekilde yapın, bu şekilde ilerleyin. Eğer her şey olumlu olursa bu şekilde bir kazanç elde edebilirsiniz diye size bir nasıl diyeyim bir tablo hazırladım. Eğer başlamak isteyenler olursa da ben elimden gelen yardımı da vereceğimi de sizlerin karşısında da söyledim. İnşallah güzel bir anlatım olmuştur. İnşallah olumlu sonuçlar elde ederiz. Şeyden de çok korkarım yani bunları anlatırken de insanların işte bu işe benim sayemde girip de biz battık kardeşim senin yüzünden battık demelerini hiç istemediğim için böyle biraz kesin gözle konuşmuyorum yani. Korkarak da konuşuyorum işin doğrusu. Ama sürekli sorulduğu için de bir insanın bir cevap vermesi lazım. Bir durumu anlatması lazım. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Bana güvenerek bu işe girmeyin. Ama bu işe giriyorsanız bilgi almak için bana güvenin. Ben elimden gelen bilgiyi size aktarırım. Ama sakın Serhat böyle dedi de ben bu işe gireyim diye yapmayın abiler. Yani çünkü ben böyle bir şey istemem. Kimsenin parasının ziyan olmasını istemem. Ama gördüğünüz gibi tablo bu. İsteyen girer, isteyen girmez. Girmek isteyenlere de bir yol haritası olmuş olur bu video inşallah. Daha fazla konuyu uzatmayacağım. Bir sonraki aynı bu konudaki videomuz neyle alakalı olsun diye sizlerden bir geri dönüş bekliyorum. Eti mi hesaplayalım yoksa anaç yavru satışını mı hesaplayalım? Ki bu işlerinizin yanına ek getiri olarak da bazı kalemler ekleyebilirsiniz. Bunlar da sizin maliyetinizi düşürebilir. Böyle fikirlerim de var. Fikirden ziyade uyguladığım şeyler de var. Maliyetlerimi bazı şeylerle düşürebiliyorum.
Bunları da sizlere aktarabilirim. Ama sizler bir talep gelirse aktarayım ki yani boşa boşa konuşmuş olmayayım. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. İnşallah bu bilgiler işinize yarar dostlar, abiler, ablalar, artık kim izliyorsa. Son olarak da kendi ticari faaliyetimden bahsedeyim. Kafes satışlarımız devam ediyor dostlar. İşte makine satışlarımız devam ediyor. Kuluçkalık yumurta satışlarımız devam ediyor. Anaç satışlarımız şu an durdu. Çünkü alttan yetişenlerin büyümesini bekliyoruz. 15 gün sonra 15 gün civarında anaç satışlarımız tekrardan başlayacak. Bir talebiniz olursa açıklama kısmında yazan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Oradan sizlere yardımcı oluruz. Çekilişimizi yaptık. Kazananlar belli oldu. Onları da Allah nasip ederse 8 Aralık'ta kuluçkalık yumurtalarını yollayacağız. Söz verdiğimiz gibi çekilişimizi yapıp hediyelerimizi yolluyoruz dostlar. Katıl aboneleriyle 10 kişiye ulaştığımız zaman şu an 5 kişi oldu. Katıl üyeleriyle 10 kişi olduğu zaman da çekilişlerimize başlayacağız. Bunu sözünü vermiştik. Sözümüzü tutacağız Allah nasip ederse. Katıl üyesi olmak isteyenler varsa da olabilirler. Dostlar videomuz artık bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.